Şahika'yı zehirleyen Cansu mu? Yıldız gerçekleri anladı mı? Bu videomuzda tüm bunların cevabını ve daha fazlasını bulabileceksiniz. Hasan Ali baklava olayına karşılık oyun oynamak için yaptığı şakanın sonucu ağır olmuşa benziyor. Burada ilacı Seda'yı fazladan koymadım dedi. Burada ilacı fazladan koyan kişi Cansu olabilir. Şahika'nın ölümü kendi silahıyla olmuşa benziyor. Öldü mü ölmedi mi tabii ki hem Hasan Ali Bey hem de ardından Mahmut kontrol etti. Ben Şahika'nın öldüğünü düşünüyorum. Asuman Hanım'ın Yıldız hakkında kuruntularının doğru çıkması dizide artık klasik haline geldi. Yıldız bu olayı Çağatay'ın çok basit bir yalanıyla atlatacağını düşünüyorum ama sonradan gerçekleri öğrenecektir. Zehra da hisseleri Mert'e verdi. Şahika'nın da ölümü olursa Zehra, Yıldız ve Ender ortaklığı izleyebiliriz ilerleyen bölümlerde. Videonun sonunda sol üstte Yasak Elma oyuncularının yaşları, üniversiteleri, boyları, burçları ile ilgili video var. Onu da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.